Evet sevgili izleyicilerimiz, Türkiye'nin dört bir yanından, dünyanın bütün ülkelerinden bizleri izleyen, bizleri takip eden izleyicilerimize bugün Sorgun'dan bahsedeceğiz. Yine Yozgat ilinin en güzel ilçesi olan Sorgun ilçesinde yemek yemek kültürü çok farklıdır. Sorgun'da yemek yiyeceğiniz zaman akla gelen bir isim vardır. Sadece tek bir isim vardır. Öz Hacının Yeri. Evet. Yıllardır müşterilerimize ve yine ana yol üzerinden geçen çevre illerden şoförlerimiz, yolcularımız her zaman tercih ettiği bir mekandayız bugün. Yine yanımızda bu mekandan biraz bahseder misiniz?
E, bu mekan yıllar boyunca hiç kaliteden ödün vermemiş, tatlı dilinden, güzel güler yüzünden hiç hiç ama hiç ödün vermemiş bir ekibe sahip ve bir patronumuz olaraktan kaliteden hele hele hiç ödün vermeyen, ek, elemanlarını, ekipmanlarını devamlı takip eden, dezenfekteye çok çok önem veren, hele hele de şu pandemi döneminde insanların sağlığını kendi sağlığından daha daha çok ön planda tutan bir işverenimize sahibiz.
Evet.
Ve bu şekilde bir işleyişimiz var. Tabii bizim de orada çalışan bir personel olaraktan bizim de şöyle bir e, görüşümüz vardır. Biz her zaman müşterinin avukatı olmak zorundayız prensibiyle çalışıyoruz.
Evet.
Ve bu da tabii ki bize her şekilde e, ektiğimizi de biçiyoruz yani.
Evet. Şimdi ben yaklaşık Yozgat'ın e, dört yüz tane köyünün tanıtımını çektim. Çevre illere gittim. Halk arasında bir yemek kültürü, bir yemekten bahsedildiği zaman mutlaka oradan Öz Hacının Yeri ismi geçer. Yani o insanlar bu mekana gelmiştir ve her zaman memnun ayrılmışlardır. İsim, soy isim.
Ha, İsmim Duralı Okçu, Öz Hacı'nın yerinde yaklaşık yirmi yıldır ki buradayız.
Evet.
E, genellikle gerek bizim kendi kasabımızdan dolayı eti hayvanları kendimizi özellikle yetiştiriyor.
Evet. Etimiz doğal, kendi ürettiğimiz çiftçi, çiftliğimizin.
Doğal, doğal, doğal. Yani yani geri restorantımızda biz bunu tüketiyoruz. Yani gerek müşterilerimiz olsun, gerek e, merkezden gelen müşterilerimiz yol boyundan olsun. Yani memnuniyetle güzel bir şekilde hazırlayıp sunumumuzu yapıyoruz yani.
Evet, teşekkür ediyoruz. Yine biraz da size bir soru soracağım bir müşteri olarak. Mesela iş yerinize gelen müşteriler en çok e, tercih ettiği yemeklerden bahseder misiniz? Önce E, hangi çeşitlerimiz var?
Bizim burada e, kuzu eti çok meşhurdur. Zaten isminden de bilindiği gibi mangal üzerine. Bizim buranın en meşhur yemeği kuzu etidir. Ha bizim kırmızı etlerimizin hepsinin meşhur olduğunu söylüyoruz. Zaten biz müşterilerimize de bunu söylüyoruz. Hatta ve bir artı parantez bir şunu söyleyeyim ben. Gelen gurbetçilerimizden şöyle söylenildiği öğreniliyor buradan izinden döndükten sonra. Hele gezip gördüğünü boş ver de Öz Hacının yeri Et Mangal'da yemek yedin mi yemedin mi bana onu söyle diyen gurbetçilerimiz var.
Evet. Ben de çok duydum.
Tabii bu evet efendim e, biz bizim burada kırmızı etlerimiz özen ve itinayla çok güzel.
Bu lafı ben de çok duydum abicim.
Ha tavuk ürünlerini biz her müşterimize de söylüyoruz. Yani Türkiye'nin neresine giderseniz gidin tavuk tavuktur ama bizim kırmızı etimiz ve onlar da yiyenler de memnun oluyorlar yani.
Evet, şöyle bir iş yerimizi bir gezelim, bir görelim.
Tutulmuşum al içinde mızrak yerim her yanımdan oy oy. Tutulmuşum al içinde mızrak yerim her yanımdan oy oy. Çırpınırken kan içinde acılarım bilsen annem oy. Çırpınırken kan içinde acılarım bilsen annem oy.
Bir gül düştü ellerime, soldurmazdım, kurutmazdım oy, oy. Bir gül düştü ellerime, soldurmazdım, kurutmazdım oy, oy. Gülü basarken sineme, feryatlarım duysan annem oy. Gülü basarken sineme, feryatlarım duysan annem oy. Baykuş konmuş pencereme, biliyorum öleceğim oy. Baykuş konmuş pencereme, biliyorum öleceğim oy. Ölürüm yar hasretinde, gözyaşlarım görsen annem oy. Ölürüm yar hasretinde, gözyaşlarım görsen annem oy.